Bir de ne göreyim? Bir ara böyle sandalyeler falan havalarda uçuştu. Kerem ilk yarıdan fişi çekti zaten. Başa baş gidecek olan bir derbide Galatasaray'ın bir adım önde olduğunu düşünüyorum. Aklımdan 2-1 ya da 3-2 falan geçiyor. Yaşasın Cumhuriyet diyeceğiz. Yaşasın Mustafa Kemal Atatürk diyeceğiz. Hoş geldiniz. Tersin Pistir'le karşınızdayız. Akşama derbi heyecanı var. Galatasaray Beşiktaş'ı ağırlayacak hem de bayram arifesinde. O yüzden heyecanımız iki kat yüksek diyebiliriz. Yarın da coşkulu bir şekilde biliyorsunuz Cumhuriyetimizin 101. yılını kutlayacağız tüm ülkemizde. Yaşasın Cumhuriyet diyeceğiz. Yaşasın Mustafa Kemal Atatürk diyeceğiz. Bugün derbi heyecanının tüm detaylarını sizlerle paylaşmaya çalışacağız ama şöyle bir hafta sonunun özetini de geçelim istiyorum ben. Trabzonspor'la başlayalım. Göztepe'yi tebrik etmek lazım. Gerçekten çok uzun süre 10 kişi kaldıkları maçta. Gerçi Trabzonspor çok etkisizdi. Maç sonu Şenol Hoca'nın tüm sorumluluğu üstlendiği bir açıklaması var hatta. Böyle bir oyun kabul edilemez, sorumluluk bende, bu kadar kötü oynayamayız dedi. Bence Şenol Hoca ile Trabzonspor'un biraz daha zamana ihtiyacı var diye düşünüyorum. Yönetimsel anlamda işte bu borç, Trabzonspor'daki o vizyon değişikliği anlamında zaten çok başarılı işler yapıyorlar. Bence sahadaki kaliteyi de ortaya koymak için biraz daha zaman lazım. Ama Göztepe'yi gerçekten tebrik ediyorum. Yani 2-1'lik bir skorla kazanmayı başardılar evlerinde. Göztepe 2 döndü lige diye düşünüyorum Volkan. Gerçekten hem tribünleriyle hem de sahadaki oyunlarıyla bence şu anda ligin en heyecan veren takımlarından biri. Geçelim Fenerbahçe'ye. Fenerbahçe'yi merak ediyordum açıkçası. Ne oynadı derseniz bir şey oynadığını söyleyemem. Büyük takım reaksiyonu gösterdi aslında bence Volkan. 2-0 kazanmayı bildi forvetleriyle. Temiz. Ama çok çok iyi oynadı mı? Bence oynamadı. İzledin mi maçı?
İzledim maçı.
Hı hı.
Bodrumspor'un ilk kaleye isabetli şutunu 90 artıda atmış.
Hı hı.
Fenerbahçe'nin burada çift forvet çıktı bir de Dzeko'yla.
Hı hı. Onlarla kazandı zaten.
Yani biraz daha aslında fark gitmesi gereken bir maçtı.
İşte ben de onu söylemeye çalışıyorum aslında. Büyük takım reaksiyonu sergiledi Fenerbahçe. Temiz oynadı. Öyle şaşalı bir oyun oynamadı. Bu arada ben şunun altını artık çok net çizmek istiyorum. Her programda ara ara söylüyorum. Mourinho hocamız futboldan çok uzak Volkan. Asla futbol konuşamıyoruz. Futbolla ilgili bir soru sorulduğunda da zaten sürekli tersler bir durumda. Futbol dışında her şeyi konuşuyoruz. Bence acilen kendisinin biraz futbola dönmesi gerektiğini düşünüyorum. Yani yaptığı açıklamalar maç önü, maç sonu her geçen gün biraz daha krize sürükleniyormuş gibi geliyor bana. Yani aslında bu sadece medya çalışanlarından kaynaklanıyor olamaz. Bence hocanın da tamam onun öyle genel bir tarzı vardır Mourinho hocamızın. Hani dünya basını da bunu bilir ama her sorduğumuz soruda da sürekli medyaya ders vermek, sürekli medyayı bozmak üzerine basın toplantıları olmamalı bence. Bu beni çok rahatsız etmeye başladı. Tabii Fenerbahçe şimdi önümüzdeki günler neler getirecek? Bu maç böyle temiz geçti. Bakalım hep beraber göreceğiz.
Evet, bayram arifesi dediğimiz günlerde Beşiktaş'ta bir mali genel kurul yapıldı. Şimdi mali genel kurulda, bu arada ben hafta sonu hastaydım. Ama tabii ki bir gazeteci olarak mali genel kurulda takip etmek durumundaydım. Mali genel kurulu takip ederken bir de ne göreyim? Bir ara böyle sandalyeler falan havalarda uçuştu. Efendim sizin efsane başkanınızın adı Süleyman Seba. Herkes şu cümleyi çok kolay söyler mesela. Beşiktaş ağır taştır. Şimdi Beşiktaş'ın ağır taş olduğu bir yerde bir mali genel kurulu ya, seçim falan da değil. Ahmet Nur Çebi içeriye giriyor, orada bir gerginlik başlıyor. Bayağı sandalyeleri havalarda gördüm. Birbirlerine sandalye atıyorlar. Koca koca adamlar. Hepiniz orada Beşiktaş'ın bir bireyisiniz. Bu bir mali genel kurul. Çok şaşırdım, çok da üzüldüm. Hakikaten bayram arifesinde böyle bir gerginlik, böyle bir şey beklemiyordum. Edep adap genelde bizim ülkemizde kadınlardan bekleniyor bu arada. Ben edep adapla ilgili kadınlardan öğrenilecek şeyler olduğunu düşünüyorum. Sporda biz özellikle ülkemizde şiddetin önüne geçebilmek için sporun öncü olması gerektiğini geride bıraktığımız programlarda konuştuğumuzu hatırlıyorum ben. Bu şiddet görüntülerini özellikle Cumhuriyet Bayramı öncesinde hiç doğru bulmadım. Neyse, biraz iyi şeyler konuşalım. Kerem ilk yarıdan fişi çekti zaten. Maçı 3-0'a getirdi, hat-trick yaptı.
Aynen.
Kenan maç 4-2 idi, girdi, maçı 4-4'e getirdi. Ya ben özellikle Kerem'le ilgili bir şey söylemek istiyorum. Şunu hissediyorum. Yani Kerem bu kadar muazzam bir uyum olamaz. Yani Kerem sanki yıllardır Benfica'nın oyuncusuymuş gibi. Biliyorsunuz transferin bitmesine 2 saat kala mı gitmişti?
Evet evet.
Büyük bir hızla gitti. İnanılmaz bir uyum. Her maç gol ve her maçtan sonra da yükselen bir performans. Şey gibi artık ya. Bizde şey vardır ya böyle. Ekürisi olmadan yiyemediğimiz şeyler var ya bizim. Hakikaten Benfica ile Kerem öyle bir şey oldu. Söyleyeyim bir tane.
Peynir, zeytin.
Rakı balık. <laughs> Kuru fasulye pilav.
Kuru fasulye pilav.
<laughs> Anladın mı?
<laughs> Aynen.
Ya acayip bir görünümdeler. Bu arada Kenan'ı da tebrik etmek lazım. Oyuna girip skoru beraberliğe getirmek hiç kolay bir şey değil. Çok ciddi sorumluluk aldı üzerine ve derbi evet.
Öyle bir derbide.
Çok önemli bir maçtı. O yüzden işte güzel şeyler konuşalım dediğimiz iyi ki varlar bu arada. İyi ki bizi o liglerde temsil ediyorlar. Gelelim derbiye. Gerçekten bayram coşkusunu hissedeceğimiz, sadece futbol konuşacağımız, sahada bayrama yakışır bir centilmenlik göreceğimiz derbi olmasını ümit ediyorum. Her ne kadar öncesinde işte bu Yunus Akgün, Fenerbahçe, işte sosyal medya bazı gerginlikler yaşanmış olsa da ben bayramı da göz önünde bulundurarak iki tarafında buna yakışır şekilde davranacağını düşünüyorum. Galatasaray zaten tribünleriyle birlikte böyle günlerde ev sahibi olmayı başarabilen büyük takımlarımızdan. Beşiktaş da zaten misafir olarak yine bir büyük takım reaksiyonu sergileyecektir. Ellerini şöyle şey yapanlar var mıdır sence Volkan? Derbiyle ilgili.
Kesinlikle vardır.
Rövanş.
Aynen.
Muhtemelen Galatasaray taraftarı bir rövanş istiyor. Ben başa baş gidecek olan bir derbide Galatasaray'ın bir adım önde olduğunu düşünüyorum. Beşiktaş'ın çok yorulduğunu düşünüyorum Lyon deplasmanında. Bir kez daha tebrik ediyorum bu arada. Galatasaray'ın evet rakibi karşısında orada eksiklikleri, oyun çünkü krize sürüklendi biraz. Ama derbi anlamında ve konsantrasyon anlamında niyeyse bilmiyorum, içime öyle doğuyor Volkan. Galatasaray'ın bir adım daha önde olacağını düşünüyorum.
Peki maçın kritik oyuncusu kim olur Mutlu? Onu söyler misin?
Forvetlerin olacağını düşünüyorum ya.
Yani burada hakikaten yani işte Osimhen, Icardi, Immobile, Silva, yani bu dört ismin birbirini ciddi karşılıklı ağırlayacağını düşünüyorum.
Büyük ihtimal çift forvet de çıkacak yine.
Sen ne düşünüyorsun?
Ya maçın kritik adamı Gedson galiba. Bence. Maçı değiştirebilecek Rafa Silva ve Gedson ikilisinin performansı. İyi performans sergilerse bu iki oyuncu Beşiktaş'ın maçı kazanma oranı bence hiç de düşük değil.
Ya ben bu arada değil ama ben niyeyse Galatasaray'ı bir adım önde görüyorum ya. Çünkü Lyon deplasmanında hakikaten bir de kendi evinde, bir de şöyle de bir şey var.
Kendi evinde bir kere zaten.
Hakikaten yorgun takım ve çok fazla rotasyon şansları da yok. Galatasaray'ın daha dikkatli olacağını düşünüyorum. Rövanş bence Galatasaray'ın aklında da vardır. Tabii ki aynı skorluk bir rövanş beklemiyorum. Ama başa baş giden bir derbide, bu arada futbol kalitesinin yüksek olmasını bekliyorum. Galatasaray Beşiktaş, Beşiktaş Galatasaray maçları genelde güzeldir. Hakem tartışmayalım istiyorum. Hakikaten bayrama yakışır bir derbi olmasını istiyorum. Bence çok güzel denk geldi. Bu arada sizce de kim olur maçın adamı? Volkan söyledi, ben söyledim.
Kritik.
Kritik. Kilit isim. Kilit isim desek doğru bu arada.
Aynen. Kilit isim doğru.
İki takım adına da yazabilirsiniz bu arada. İki takım adına da kilit isimlerinizi bizle paylaşın. Yorumlara gönderin. Biz zaten hepsine bakıyoruz. Skor tahminini alalım mı?
Ben 2-2 diyorum ya.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Aklımdan 2-1 ya da 3-2 falan geçiyor. Soner, var mı tahminin?
3-1 Galatasaray.
Sizler de skor tahminlerinizi yorumlara gönderin. Kanalımıza abone olmayı da unutmayınız. Bir kez daha 29 Ekim Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun. Tekrar görüşmek dileğiyle diyelim.